Geçmiş namazlarla ilgili neler yapmalıyız?
Kazaya kalmış geçmiş namazlarımızla ilgili.
Kaza namazı.
Bizim bu hususta önerimiz ve tavsiyemiz şu. E, mutlaka her namazın akabinde bir program yapmalıyız. Önce bir defa e, bir insan şunu bileceğiz. Efendimiz'den gelen hadis-i şerifler doğrultusunda baktığımızda meseleye, bir insan kabirde veyahut ve sıratta o namaz sorusundan feragat eden, kurtulabilen, namazı eyvallah bunu geçtik, sınavın bu namaz faslından geçtik diyen Allah'ın izniyle geri kalanlarına geçecek. Namaz, seven sevgilinin sevgilisine vefasının, sadakatinin sembolüdür. Aşık olmuşsun birine, yokluk içerisinde yüzerken getiriyorsun koca bir imparatorluğun başına. İmparatorluğundaki herkese diyorsun ki sizin işiniz hanımefendi ne diyorsa onu yapmak veya hanımefendi diyor ki beyefendi ne diyorsa onu yapmak diyorsun, tamam mı? Sen bir imparatorsun tabiri caizse. Koca bir ülke sana ait. Sevdiğin halkın içerisinden bir tanesini almışsın getirmişsin oraya. Hanımefendi erkek için düşünsün, erkek de hanımefendi için. Her şeye demişsin ki sizin vazifeniz buna itaat etmek. Ne diyorsa onu yapmak. O sevdiğinize dönüp diyorsunuz ki ya birkaç sefer de göreyim ben seni. O endamını göreyim, bir karşıma gel. Cimrilik yapma diyorsun. Şimdi o cimrilik yapıyor. Düşün mesela. Onun sana cimrilik yaptığını düşün. Cimrilik yapmakla yetinmiyor. Seni öz be öz düşmanınla boynuzladığını düşün. Boynuzlamak biliyorsunuz yani. Alçakça o ifade etmiyorum yani o diğer boyutunu. Dolayısıyla bu ne olur? Şöyle bir ifade vardır. Aşığın intikamı çok ağırdır. Normal değildir. Normal bir husumete şeye benzemez. E şimdi geceyi Rabbin sana döndürmüş. Gündüzü sana. İlkbaharı senin için yaratmış. Kış yazı sana. Senin için. Kışı senin için. Koca güneş senin için var edilmiş. Gökyüzünü direksiz kubbe senin için yapmış. Yeryüzünü tabiri caizse senin için döşek yapmış. At, e, e, bakıyorsun ki ineğe diyor ki ot ye, ot yiyor, sana et veriyor. Su iç diyor, su içiriyor ona, sana süt veriyor. Görüyor musun? Yani e, tabiatı, mahlukatı her zerreye seni kıble yapmış Allah. Mülkünün merkezine oturtmuş. E diyor ki günde bir beş sefer çak bana, bir selam çak, bir endamını göreyim ben senin. Rabbim sana hamdü senalar olsun. Boyuma, posuma, aklıma, yakışıklılığıma, güzelliğime, akıllılığıma, ne, nezaketime, zarafetime say sayabilirsen.
Allah yoz ve yobaz etmemiş seni. Daha ne diyorsun? Nimetlerle bezemiş ya. Ya Rabbi bir nevi senin beş vakit namaz için oraya gidişin nedir? Geldim sevgilim, buyur. Huzurundayım, ikrar ediyorum. Lütuflarını ikrar ediyorum. Nankör değilim, kahpe hiç değilim. Bunu demektir. Dolayısıyla namazdan sıyıran geri kalan her şeyde Allah'ın izniyle sıyırır. Bir. İkincisi, şimdi geçmişe kalmış namazlarımızla ilgili ne yapmalı? Yani kazaya kalmış namazlarımızda nasıl bir yol takip etmeli? Benim acizane öneri ve tavsiyem şu. Müsait olan kişilerin özellikle akşamları belli bir müddet kaza namazlarına ayırmalarını tavsiye ediyorum. Loş bir ışık altında, hoş tena bir halde. Ama bunu tabiri caizse kıldırgaç gibi yapma. Spor yapıyormuş gibi yapma. Sevgilinle buluşmuş gibi yap. Rabbim geldim. E, yaramazım oldu ama geldim bak huzurundayım der gibi. Sevgilime aşkım der gibi. Rabbim böyle derinden özünden Allah'ım gecelerim geçti vefasız, gündüzlerim geçti vefasız, ömürlerim geçti hakeza ama döndüm Rabbim. Aşkım der gibi Rabbimizin huzuruna gitmeyi tavsiye ediyoruz. Ha, buna belki herkesin zamanı yetmeyebilir. O zaman çok pratik bir formül. Her namazımızın akabinde bir vakit namazı kaza. Sabah namazını kıldın, sünneti kıldın. Hemen ne yapacağız orada? Kazaya kalmış bir vakit. Çok, bir de şu da önemli. Şeytan bazen bizi şununla vuruyor. Senin namazların kazaya kaldı, öyle oldu, böyle oldu. Hadi bastır diyor. Hadi döneyim seni. Bir gece, bir saat, iki saat bir yoruyor. Ondan sonra ebedi billah selam çakmıyoruz. Yani bundan da ne yapmak lazım? Kaçınmak lazım. Yani ne yapacağız o zaman? Uygun, böyle kaldırabileceğimiz bir program dahilinde çok basit ve pratik. Yani farz namazı kılıyorsun. Sabah kıldın. Hemen sabah. Öğlen kıldın. Öğle, ikindi, akşam, yatsı. Her kazaya kalmış namazımızın akabinde ne yapabiliriz? Bir namazımızı kaza edebilmeyi ben tavsiye ediyorum ve öneriyorum. Bunu ifade etmişken şöyle yaygın bir kanaat var. Hani derler, madem kazaya kalmış namazlarım var, e, sünnetleri kılma. Bu bir defa yani ehli sünnet vel cemaat çizgisinde olmayan, burada bunu söyleyen Hoca Efendi e, İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretlerine dayandırıyor ama o İmam-ı Rabbani o mektubunu anlamamış. Tersten anladığı için öyle konuşuyor. Revatip sünnetlerin dışındaki sünnetlerdir. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, farz namazlarından sonra en faziletli namaz nedir? Gece namazı diyor. Halbuki o gece namazı namazların ön ve arkalarındaki revatip sünnetler yok mu? Öğlen namazını alalım, ilk sünneti, son sünneti. Bunlardan sonra en kaliteli olanıdır. Yoksa gece namazı revatip sünnetlerden daha kalitelidir anlamında değil. Teheccüd namazı sabah namazının sünnetinden daha kalitelidir anlamında değil. Mesela bir hadis-i şerifte, şu anda Muharrem ayındayız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Ramazan ayından sonra Ramazan ayından sonra Allah'ın katında en sevgili olan oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur. En kaliteli oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur. E, Recep-i Şerif'i ne yapacağız? Şaban-ı Şerif'i ne yapacağız? Yani Ramazan-ı Şerif'in ön ve arkasında tuttuğumuz oruçları ne yapacağız? on gün Zülhicce'yi, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif, bunları ne yapacağız? Ha, bu şudur. Tabiri caizse revatıplardan sonra, yani ön ve arkalarındakinden sonra en kaliteli. Bir de Allah-u Alem burada şöyle bir izahat var yine hakeza. Eğer Muharrem ayının komplesini tutarsan bu kaliteli olur. Ama yine de onlardan kaliteli değil. Onlardan sonra o düzeyde olur. Dolayısıyla burada da e, ben kaza namazlarım var diye revatip sünnetler, bu ifadeyi artık herkes bilir inşallah. Bilelim yani. Revatip sünnetler ne diyoruz? Namazların ön ve arkalarındaki sahih sünnetle sabit olan Efendimizin uygulamaları. Bu revatip sünnetlerin dışında, yani bu madem ki kazan var, bunları da, bunları kılmayayım değil, bunları kılacaksın. Bir de şöyle bir mesele var. Şafii mezhebine göre kazası olan bir kişi sünnet kılamaz. Dikkat edin. Fıkıh kitaplarındaki ifade bu. Şafii mezhebine göre kazası olan bir kişinin nafile kılması, nafile sünnet değil, nafile kılması caiz değil. Doğru. Şimdi adam buradan yola çıkarak diyor ki, o zaman diyor sünnet, mesela Şafii olan birçok kişi var, kaza namazlarım var diye revatip sünneti kılmıyor adam.
Evet hocam.
Kaza namazım var diye revatip sünnet kılmıyor. Ama o adama şunu söylemek lazım. Yine Şafii fıkhında temel kurallardan biridir. Kazaya kalmış namazı olan bir adam, havaici asliye dediğimiz günlük zorunlu ihtiyacının dışında hiçbir şeyle meşgul olması caiz değildir. Ben demiyorum, fıkıh kitapları diyor bunu. Yani kazası olan sünnet kılamayız diyen, kazası olan kişi nafile kılamaz diyen o kitaplar, aynı kitabın aynı bölümünde aynı konuyu ele alırken şu ifade çok net var. Şafii fıkhına göre bir adamın kazaya kalmış namazı varsa sen günde ne kadarla geçimini olur çoluk çocuğun geçimi? yüz lira. yüz bir lira kazanman, o kazandığın bir lira helal değil. Ne yapacaksın ya? O zamanını namaz, kaza namazına ayıracaktın. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla meseleyi doğru anlayacağız. Onun için Şafisiyle, Hanefisiyle ne yapacağız? Revatip sünnetlerimize devam edeceğiz inşallah.
Hocam bir arkadaşım da bana şöyle demişti. E, günde beş vakit sevgiliyle buluşuyorsun ve hiçbir zaman seni yalnız bırakmıyor.
Allah Allah. Ama sen onu yalnız bırakıyorsun. Ondan gafil olabiliyorsun.
Evet hocam. Yani
Rabbim elimizden tutar. Güzel söylemiş maşallah.
evet hocam.
Evet.
Buyurun.
Hocam e, isterseniz konumuzla alakalı bir sorumuz var.
Buyurun.
on üç yaşındayım. E, namaz kıl on üç yaşımdan beri namaz kılıyorum. Kazam var mıdır diyor.
Şimdi buluğ çağına erdiğinden beri ben e, genelde hani o yaş aşağı yukarı kişinin buluğ çağına, erkek çocuğunun buluğ çağına, e, hanımefendiler biraz daha erkek erken buluğ çağına erirler. E, buluğ çağına ermemişse o yaşta, o yaşta buluğ çağına ermemişse sahibi tertip olur. Hiç kazaya bırakmamışsa başladıktan sonra sabah, öğle, ikindi, akşam hiç kazaya bırakmamışsa sahibi tertip olur. Dolayısıyla kazaya kalmış namazı olmaz.
Olmaz.
Ama buluğ çağı ifadesini onu muhafaza edeceğiz. Buluğ çağına ermemişse e, o zaman namaz farz değildi öncesinden ona. Dolayısıyla e, ondan sonraki süreçte şey yapmamışsa, kazaya bırakmamışsa kazası yok demektir.
İnşallah. E, hocam önceki konularımızla alakalı sorumuz da var.
Buyurun, buyurun.
Onu da sorayım ben.
Gelsinler.
Pantolonla namaz kılınır mı?
Şimdi namazın şartlarından bir tanesi de biliyorsunuz ki setri avrettir. Setri avret, avret mahallinin örtülmesi. Ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin yazmış olduğu, bütün medreselerde öteden beri okutulan, Hanefi fıkhının da en alt e, düzeyde kabul edilen, yani e, A B C düzeyinde kabul edilen bir fıkıh kitabı Nur Liza. Oraya bakan şunu çok açıkça görecek. Diyor ki dar kıyafetlerle, dar kıyafet, erkek için konuşuyorum. Dar kıyafetlerle e, namaz kılan mekruhtur. Dar kıyafetlerle namaz kılmak mekruhtur. Dolayısıyla bir erkek bile olsa dar kıyafet içerisinde namaz kıldığında bunun kerahatinin farkında olacak. Onun için biz mesela söylüyoruz kardeşlerimize, ben memurum diyor mesela, çalışıyorum vesaire vesaire. O zaman evinde bolca giyeceğim bir tane pantolon veya şalvar tolon diyoruz veya şalvar gibi giyeceğim bir şey, bol bir kıyafet olacak. Bu şart değil, pantolon şart değil. Fistan giyersin veya daha başka bir şey. Yöresel olarak her yöreye göre bu değişebilir. Önemli olan buradaki dinin ibadetteki temel esasını kavrayalım. Bol kıyafet içerisinde olmak durumundasın. Rüküye gittiğinde, secdeye gittiğinde eğer ki avrat mahallerin tabiri caizse şeklen ortaya çıkıyorsa bu etik değil, hoş da değil. Yani az bir şey vicdan sahibi olan bir insan düşündüğünde bu çok ahlaki de görünmeyen bir durumdur. Birincisi bu. Şimdi hanımefendiler noktasına geldiğimizde zaten hanımefendilerin pantolon giyme meselesi birilerinin kendilerince e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salvarla, şalvarla ilgili ifade etti. E, eshabıyla bir yerde otururken bir hanımefendi bir bineğin üzerinden e, gidiyor. Bineğin üzerinde olduğu halde gidiyor. Binek tökezliyor, hanımefendi düşünce herkes kafasını çeviriyor. O arada şalvar giydiği, yani zaruri, yani elinde olmadan görenlerin ya Resulullah şalvar giyiyordu kadın, onun için e, şimdi avrat mahalli görünmedi deyince Allahu Teala şalvar giyenlere rahmet etsin diyor. Seravil ifadesini kullanıyor. Seravil ama o bizim fıkıh İslam'da şeriat donu diye, affedersiniz, özür diliyorum, e, ifade ettiğimiz kıyafettir. Dolayısıyla asla ve kat'a o değildir.
Bir. İkincisi, bugün pantolonun hanımefendilerde neşredilmesi ve yaygınlaştırmasını bunun önünü açanlar ve bu işi ortaya çıkanlar maalesef hanımefendilerin teşhirciliğini biraz daha öne çıkartan, hanımefendileri tabiri caizse bir meta görüp de e, o mantık ve felsefenin bir ürünüdür hakeza. Anlatabiliyor muyum? İhtilaflı bir mesele olduğu için çok kat'i bir şey ifade, yani kesinlikle bir hanımefendinin dışarıda pantolon giymesi caiz değil. Caiz değil. Yine söylüyorum ehemmiyetine binaen caiz değildir. Ama kadın evindedir. Eşiyle beraber şartlar uygundur. Ne giyerse giysin, isterse hiçbir şey giymesin. Anlatabiliyor muyum? Bir hanımefendi eşiyle beraberdir. Ne giyerse giysin, isterse hiçbir şey giymesin. Fıkhın buradaki koyduğu ölçü bu. E çoluk çocuk var. O zaman çocuğun olmadığı kendi odanda öylesin. Çocuk yok. Büyükler var. Büyüklerin olmadığı ortamda öylesin. Kendi mahrem dairende kime karşı? Eşine karşı. Ama öyle değilse diğer türlü maazallah bu felakettir. Bir erkeğin pantolonla namaz kılması kerahatla beraber caizdir. Onun için de eğer ki bir kişi şu hassasiyette olsa, hani vazifedeyken evet öyle mecburiyet var. Vazifeden geldikten sonra daha bol bir kıyafet giyme özenli hassasiyetini gösteriyorsa o adam inşallah yirmi dört saat bol kıyafette kılmış gibi Rabbim muamele eder diye hüsnü zannediyoruz.
İnşallah.
Hüsnü zannediyoruz.